Bir başka meseleye döneceğiz şimdi. Genç işsizliği yüzde yirmi altıyı aştı. Ee, Türkiye dünyada dördüncü sırada. Ee, buna göre bir takım yorumlar da yapılıyor ama ben çok farklı bir yorum yapacağım. Çünkü demografik fırsat penceresi diye bir şey var. Kafanızı karıştırmak istemem ama bütün dünyadaki gelişmiş ülkeler bu fırsat penceresini kullandılar ve zengin oldular. Aynı dönemde, bu hükümet döneminde biz o fırsat penceresini kaybettik. Gençliğimizi yediler.
Ben bilgisayar teknisyeniyim aslen. Daha önce kafelerde çalışan arkadaşlarımız makine mühendisi, fen bilgisi öğretmeni. Yani hep bunlardı kafede çalışanlar. Yani iş olmadığı için kafeye yöneliyoruz.
Gözle görülen bir şey var zaten ortada. Nasıl inandırıcı gelebilir ki? İşsiziz. Geçen sene çalışıyorduk bu zamanlar. Herkes çalışıyordu ama şu an işimiz yok.
Gençlerin söyledikleriyle TÜİK'in rakamları çok farklı. TÜİK gençlerde işsizlik oranı yüzde yirmi altı virgül bir dedi. Ama Türkiye'de artık bir platformu olan genç işsizlere göre durum çok daha vahim.
Gençlerin en kanayan yarası ise ne eğitimde ne istihdamda olanlar. On beş yirmi dokuz yaş arasında bu grupta beş milyon sekiz yüz elli iki bin genç var. Yani her üç gençten biri on beş yirmi dokuz yaş arasında ne eğitimde ne çalışıyor.
TÜİK'in hesabında bu detaylar yok. İş aramaktan vazgeçenler, yani umudunu yitirenler de. İşte bu nedenle sadece her dört gençten biri işsizmiş gibi veriliyor rakamlar. TÜİK'e göre Haziran ayındaki genç işsizlik oranı yüzde yirmi altı virgül bir. Ancak sokağın sesine göre bu veriler giderek inandırıcılığını kaybediyor. Diplomalı diplomasız genç işsizler İşkur önlerinde uzun kuyruklar oluşturuyor.
Daha önce pastanede çalıştım. Yani şimdi İstanbul'a geldim. Kendi memleketimden geldim, Elazığ'dan. Pandemi derken, korona derken daha iş için İstanbul'a geldik.
Kendi memleketinizde iş bulamadığınız için mi?
Bakalım. Evet. Bir arkadaşımla ev tuttuk. Bir borç alarak geldim. Kira masrafları, depozito, kira, emlakçı komisyonları, faturalar.
İşsiz sayısı dört virgül bir milyon. Fakat bu şu andaki durumda yeterince açıklayıcılık içermiyor. Çünkü, e, iş arama umudunu kaybetmiş, şu an iş aramayan ama iş olsa yapmaya hazır daha büyük bir kitle var. Veya, e, zamanı ve, e, mevsimsel çalışmadan ötürü tam olarak çalışmayan eksik istihdam var. Bunları da eklediğimiz zaman geniş tanımlı işsizlik on virgül iki milyona kadar çıkıyor.
Rakamlar, istatistikler, oranlar hepsi soyut. Somut olan İşkur önünde iş bekleyenlerin hali, yaşadıkları.
Bir eğlence sektöründe çalışıyordum. Kasiyerlik yapıyordum. Turizm mezunuyum. Çoğu üniversite mezunu benim gibi e, iş bulmakta zorlanıyor.
Eskiden haberlerde izlerdik, yani devlette açılan bir, bir kişilik kontenjan için bin kişinin başvurup sıraya girdiği durumlar olurdu. Online mecralarda da aynısı var. Bir kişilik açıklık için belki bin, iki bin, üç bin kişi başvuruyor ve çoğu zaman C V'nizi gösteremiyorsunuz bile istediğiniz yetkiliye.
Üniversite mezunları arasında işsizlerin sayısı da sekiz yüz bini aştı.
Bir senedir iş arıyorum. Çevremden, arkadaşlarımdan, üniversite arkadaşlarımdan vesaire gördüğüm kadarıyla şu anda hani mezun olup da iş bulabilen sayısı çok nadir yani. Hani belki on kişiden bir kişi gibi geliyor. Yani o yüzden çok veriler bana inandırıcı gelmiyor. Tabii ki her öğrencinin hayali yani hani kendi okuduğu bölümden iş bulabilmek, o alanda yükselebilmek, kariyer yapabilmek. Ama şu anda hani ne iş olursa Yapma taraftarıyım.
Çoğu genç üniversite okuyan arkadaşlarım hep ya kafelerde çalışıyor ya da işsiz olarak evde bekliyorlar. Ya da kendileri bir çaba içinde bir iş arıyorlar. Yani kendi mesleklerini kendi okuduğu dal üzerine yapamıyorlar.